Hoca topuyla tüfeğiyle gelmiş yalnız, bekliyor. <laughs> Hocam hoş geldin.
Hadi hazırım. Yeter ki onursuz olmasın.
Oho, işte bu. Hocamdan PPK şarkıları diye bir... Hocam size albüm yapayım diyorum.
Tabii tabii. Ben yapacağım. Alacağım. Hep beraber söyleyeceğiz.
Tamam, Emre Alkin'den PPK şarkıları. Albümün ismi de bu.
Yani şimdi
Hocam kafanda bir kadro var mı? Orkestra olarak, vokal grubu olarak falan.
abi tamamen info yatırımdan derleyeceğiz. Ne yapacağız yani?
<laughs> Eyvallah.
Artı bazı kıymetli hocalarımız da olabilir. Şimdi arkadaşlar bu faiz seviyesini şaşırma işini bıraksın bizim bazı piyasa.
Şaşırma işini şaşırarak mı takip ediyorsunuz hocam?
Yani şimdi mesela geçenlerde spor salonundayım. Onu sabahın köründe yapıyorum. Mesela yanıma bir tane yatırımcı geldi. Dedi hocam dedi %25'e falan çıkaracak, göreceksin diyor. Dedim ki ya arkadaş senin benimle bir garezin var. Bana neyi ispat etmeye çalışıyorsun? Bana ne ya? Yani ondan sonra sanki ben böyle ne diyeyim Merkez Bankası politikalarını belirleyen benmişim gibi. Ama dedim seni üzeceğim, öyle bir şey olmayacak. Ya olur mu işte dedi enflasyon bilmem ne falan. Arkadaşlar şu an beni seyredenler için bandı başa sarmayalım. Mert Bey üstadım çok güzel anlattı. Yani bu ne periz bu ne lahana turşusu işini. Ondan sonra artan vergileri, bir önceki toplantıda oluşan havayı, havanın nasıl arada değişti. Ben şimdi uzatmayacağım. Yalnız bizim iki tane ekonomist tip arkadaşlarımız var. Bunlardan bir tanesi bir profil sağ görüşlü. Sağ görüşler sürekli müdahaleye inanıyorlar. Yani diyorlar ki muhafazakarlar diyor sürekli olarak müdahale ederler. Halbuki alakası yok. Yani mesela muhafazakarlık progresiviteyi yani ilerlemeyi önleyen bir kafa değildir. Çalışan müesseseyi muhafaza ederler adı üstünde yani. Bir de sol cenahın ekonomistleri var. Onlar da diyorlar ki kardeşim zaten bu piyasayı bu kadar serbest bırakmamak lazım. Neden? Çünkü serbest piyasa diyor adalet sağlamıyor. Ya aslında iki tarafta serbest piyasaya hiç inanmıyor. Sıfır. Dolayısıyla bir tanesi diyor ki faizleri düşürelim, öbür taraf diyor ki faizleri çıkaralım. Yani hakikaten tamamen bir ideolojik garabet içerisindeyiz ve ben de diyorum ki arkadaşlar geçti borun pazarı süre şey mide. Ya çoktan faizle enflasyona ve dövize müdahale imkanını kaçırdık biz ya. Onu çok geride kaldı o. O zamanlar o ameliyatı yapacaktık. Şimdi bu arkadaşların özellikle sol cenahı eskiden temsil eden sonradan kapitalist olmayı başarmaya çalışan arkadaşların rahatsızlığı bu. Sürekli olarak faizi getiriyorlar. Ya kardeşim başka ilaç yok mu sende? Yani niye başka bir şey söylemiyorsun? Mesela niye şunu diyemiyorsun? Kendi ağzında şunu itiraf et. Kardeşim ben serbest piyasa düşmanıyım.
Desenize ya. Neden? Çünkü şöyle diyor mesela, faiz oranları yükseltilmesi lazım. Arkasından diyor ki ben özelleştirmelere karşıyım. Hayda. Yani bir yazında diyorsun ki özelleştirmeler kötüdür diyorsun. Ama öbür tarafta da diyorsun ki faiz oranlarının piyasa arz talep dengesiyle belirlenmesi lazım. Kardeşim demek ki sen serbest piyasaya azıcık inanıyorsun. Yani kendi işine gelen ideolojik tarafından inanıyorsun. Muhafazakar arkadaşlar, yani aranızda var yani ekonomistler. Onlar da diyor ki abi zaten ortalığı başıboş bırakmamak lazım. Allah, onlar da şeye merak. Hani mesela kaçmış faiz? Piyasada 30, bana göre 15. Hadi bugün 17,5 olsun. Oldu mu? Oldu falan. Şimdi bu kafaya biz girdiğimiz sürece ve gerçekten arz talep dengesiyle belirlenmesi gereken bir piyasanın ne kadar önemli olduğunu anlamadığımız sürece işlere müdahale etmek, parmak sokmak, düzgün giden işleri aynen Mert Üstad'ın dediği gibi sürekli bozmaya çalışma, iyi mükemmel hale getirirken bozmak falan, bunlar hep bizim işlerimiz. Şimdi soru soruyorum herkese. Ya karaciğeriniz düzgün işlerken parmağınızı sokup daha mükemmel işlesin diye hiç uğraşıyor musunuz? Uğraşmıyorsunuz. Nereye dönüp bakıyorsunuz? Ağrıyan tarafı değil mi? Hep herkes ağrıyan tarafı elini koyar. Ya kardeşim niye ağrıyan tarafı düzeltmiyorsunuz da sürekli düzgün çalışmaya başlamış ya da düzgün çalışan organlara parmak atıp hadi bunu daha iyi çünkü daha kolay. Anlatabildim mi? Ya şey gibi eve temizliğe gelen arkadaşlarım temiz yerleri silmesi gibi. Görünen yerleri siliyor. Görünmeyen yerlerle kim uğraşacak şimdi? Arkaya gireceksin. Kafana bir şey düşecek bilmem ne. Şimdi dolayısıyla Merkez Bankası'nın başkanı olan hanımefendi durumu çok net anladı. Dedi ki ortada bir garabet var. Bir, piyasa tam olarak ne istediğini bilmiyor. Çünkü iki tane cenahın uzmanları tam olarak serbest piyasa ekonomisine inanmamışlar. Yani kadıncağız çok akıllı bir kere. Tak hemen fark etti. Yani toplumun finansal okuryazarlık konusunda zafiyetini ve aynı zamanda ekonomist diye kendisine isim koyan arkadaşların aslında serbest piyasa ekonomisine ne sol tarafta ne de sağ tarafta inanmadığını çok iyi anladı. Onu cebine koydu. İkincisi, Sayın Cumhurbaşkanı'na sunum yaparken Sayın Cumhurbaşkanı'nın faizle alakalı alerjisini de çok net anladı. Ve genç yaşında çok üst seviyelere çıkmayı nasıl başardığını aşağı yukarı tahmin ettiğim için tarafları çok iyi idare ettiğinden dolayı bir, faizleri yükseltmeye devam ediyorum intibası verecek ama koltukta kalmak için de Sayın Cumhurbaşkanı'nı kızdırmayacağım. Bu kadar basit. Yani şimdi bu son derece amiyane tabiriyle basit diyeceğim. Son derece düz felsefeyi tam olarak kafada kurgulamadan ya Merkez Bankası 25 yapacak faizleri falan dediği zaman bizim arkadaşlar gülmekten ölüyor.
Bunu bir kenara koyalım. Bir de böyle önden yüklemeli bir faiz artışıyla göreceksiniz piyasa sakinleşecek. Vay be. Hakikaten bir kristal küreye falan bakarak mı söylüyorsun? Hangi önden yüklemeli faizle? Ya ne alakası var? Geçenlerde neredeydim biliyor musun? Hazır Üstad da gelmişken hisse senetleri halka açık bir firmanın ondan sonra yönetim kurulu başkanıyla konuşuyoruz. Dedi ki hocam faizlerin yükselmesi lazım. Niye dedim? Niye dedim faiz? Çünkü o zaman kredi faizleri düşecek. Allah Allah, anlamadım. Bir daha söyle dedim. Politika faizlerinin yükselmesi lazım. Evet, kredi faizleri düşecek. Ya Andersen'den masallar ya, bu şey gibi. Yani politika faizini düşürünce enflasyon düşecek demekle aynı şey. Haberin var mı dedim. Neyse anladım ki haberi yok. Hemen anlattım. Dedim ki bankaların <laughs> fonlama kompozisyonu dedim şöyle oluşuyor. Bu fonlama kompozisyonu içerisinde önemli bir parça da Merkez Bankası'ndan satın aldıkları para. Şimdi bankaların Merkez Bankası'ndan satın aldıkları paranın maliyeti bir anda dedim 25'e falan çıkarsa sizin krediniz nasıl ucuz olacak? Yani hangi kafayla hani bunu söylüyorsun? Ya doğru aslında. Ya bu Lozan'daki gizli madde gibi bir şey, tamam mı? Yani bu canlı yayındaydım. Mine Hanım'la beraber aynı
Az kaldı hocam, ona da 4 gün var işte. 4 gün sonra Lozan'ın gizli maddeleri ortadan kalkacak. Her taraftan bor madeni falan fışkıracak. Hepsini kullanacağız biz, merak etmeyin.
Tam o zaman sen televizyonda başlamamıştın. Biz bir gece programındayız. Yanımdaki adam da illa Lozan'daki gizli madde. Ben de reklam arası oldu. Adam bozulmasın diye dedim ki babacığım hani gizli madde var mı sadece? Var var dedi. Ulan varsa sen nereden biliyorsun dedi. Böyle bir kaldı. Hocam öyle diyorlar falan. Ya dedim baba bu malı ne kadar çok sattınız yani. Ve
O sana bana gizli, ona gizli değil ama.
evet enteresan bir şey değil mi? Gizliyse sen nereden biliyorsun ya? Yani gizli madde mi olur kardeşim böyle saçma sapan. Hayır bir de yalan dönüyor dolaşıyor kendisine geri geliyor ya, demek ki doğruymuş diyor. Yani bu politika faizleri yükselirse faizler düşer tezi de yanlış. Alakası yok. Anlaşıldı ki Merkez Bankamız, hani çok da uzatıp da sizi sıkmamak için şuraya getireyim. Piyasa faizleri yavaş yavaş düşerken politika faizlerini bir yerde bir gün bunlara yaklaştıracak. Yani o eğilimde. Ama diyor ki ya kardeşim bir, iki tane, üç tane zaten siyasi sıkıntım var. Zaten diyor ülkede piyasa ekonomisi uygulanmıyor. Uygulanıyor mu? Uygulanmıyor. Her türlü piyasadaki fiyatlamalara sürekli müdahale eden bir idare var. Değil mi? Faize müdahale ediyor, dövize müdahale ediyor. Şimdilik etmiyor. Edecek. Ondan sonra domatesin fiyatını müdahale ediyor. Olmadı TÜİK üzerinden müdahale ediyor. Diyor ki hayır öyle olmamıştır. Böyle olmuştur diyor. Ve sana bir enflasyon açıklıyor. Vay canına diyorsun sen de. Ben kendimi kandırmışım. Demek ki o kadar parayı ben ödememişim diyor. Şimdi hal böyleyken ve serbest piyasa çalışmıyorsa bir ekonomide Faizle alakalı yorum yapmak, kusura bakmayın, bitmiş maçın üzerine konuşmak gibi çok abes. Bitmiş zaten maç ya. Yani bunun üzerine benim tavsiyem şu, tek tavsiyem. Arkadaşlar alelacele değil ama tedrici bir şekilde gerçekten arz talep kurallarının kesinlikle kabul edildiği, işlediği, aynen borsada olduğu gibi bir mezat piyasasında nasıl fiyatlar dengeleniyor, güçlünün zayıfı mağdur etmediği, rekabet kurallarının ve haksız rekabetle alakalı mücadelelerin devlet eliyle devam ettirildiği bir serbest piyasaya bizim kavuşmamız lazım. Ama bu ideoloji tamamen serbest piyasaya inanarak olur. Serbest piyasanın bir kısmına inanıp bir kısmına inanmazsan işte bugün yaptığın tartışmaları yaparsın. Faiz insin der bir kısım, öbür taraf çıksın der. Halbuki olan da şey oluyor, iş insanıyla vatandaşı oluyor. O yüzden bu faizle alakalı tartışmaya ben artık şaşırmıyorum. Ama şunu söyleyeyim. İktisadın temel kurallarına inanmayıp, yani kapitalist bir sistemin içinde yaşayıp, parayı kapitalist sistemden isteyip, bunun kurallarına inanmayıp elinin tersiyle itmek tuhaf. Onu anladım. Ya kardeşim, piyasa ekonomisinin uygulanmadığı bir yerde hala piyasa ekonomisi tezleriyle ortaya çıkıp bir şeyler anlatmaya çalışmak da tuhaf değil mi? Yani bu mesela FIFA oyun kurallarını belirliyor. Geçenlerde Mine Hanım'a da aynı örneği verdim. Fakat birisi diyor ki kardeşim hayır, futbolu böyle oynamayacağız. Nasıl ya? Oynamayacağız. Ya o saatten sonra bileği de güçlü, böyle oynanmayacak deyince sen de tamam diyorsun. Okey. O zamana kadarki tecrübesiyle konuşan futbol yorumcusunun, taktik veren antrenörün, strateji yapan kulübün hiçbir önemi kalmıyor ki. Hala neyi konuşuyoruz? Diyor ki 3-5-2 kardeşim, 3-5-2 yok, offside'ı kaldırdık diyor. Hayda şimdi tamam. Tora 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 herkes saldıracak. Arkada birisi kamp kuracak. O zaman yorumun bir manası kalmıyor değil mi? Yani sprint atmanın bir manası kalmıyor. Kanatların bir manası kalmıyor. Herkes artık bunu anlasın. Dünyada liberal demokrasi yokken ve azalmışken, neredeyse yok olurken liberal iktisat tezleriyle ortaya çıkıp konuşmak komik oluyor. Artık işin siyasi, ideolojik boyutunu, politika boyutunu, sosyallik boyutunu, idare boyutunu falan biraz bakmak lazım. O yüzden bu politika faizi yine fazla çıktı. Yani 17,5 biz Erhan Hoca, sen ben hatırlarsan 18'de olabilir diyorduk Mert Usta. Hatırladım ya, 18'de o bile olmadı. Yani demek ki konu bu. Ama ben şunu söyleyeyim. Merkez Bankası Başkanımız ortalığı iyi idare ediyor. Bak vallahi billahi. Yani mesela Şahap Bey başka türlü idare ediyordu. Hanımefendi de başka türlü idare ediyor. Burada en zor durumda olan Maliye ve Hazine Bakanları. O da zaten gözüküyor tecrübeyle sahip. Allah onlara yardım etsin. Öyle hani cesur.
Vallahi Sayın